Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber çok mutluyum. Allah hepinizden razı olsun. Aman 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 aman. Yüz abone olduk. Yüz abone oldum. Vek vek vek. Korku korku filmi geliyor ya akşama. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. yüz abone olduğunuz için yüz abone olduk. yüz kişilik bir dev bir aile olduk. Çok teşekkür ederim. Abone olanların ellerinden öperim. Yok abi, ben bunları biz nasıl handaşsak kalacak böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.